Tarihin her döneminde farklı uygarlık, kültür ve dinlere kucak açan, asırlardır sahip olduğu her kaynağı halkının mutluluğuna adayan, yeni değil eskiden beridir şehir olan ve günümüzde de emsalsiz şehircilik örneği olarak parmakla gösterilen şehir Gaziantep. Bugün de vatandaşını daha mutlu etmek, onların ihtiyaçlarına hızla cevap vermek ve onlara hep daha yakın olmak için elindeki tüm kaynakları en iyi şekilde değerlendirmenin gücüne inanan bir belediyecilik anlayışıyla yönetilen Gaziantep, her dönemde olduğu gibi günümüzde de birçok konuda diğer şehirlere öncülük etmeyi başarıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye'nin bilişimde lider markası Koç Sistem bir ilke imza atarak Türkiye'de belediyecilik anlayışında çığır açacak olan Benim Şehrim uygulamasını Gaziantep halkıyla buluşturuyor, bu güzel şehri hep birlikte yönetmeye davet ediyor. iOS veya Android uygulama marketinden kolayca indirilebilen uygulamanın üyelik süreci telefon numarasıyla hızlı ve güvenli bir şekilde tamamlanabiliyor. Birlikte yaşıyoruz, birlikte yönetiyoruz sloganıyla hayata geçirilen projeyle Gaziantep'liler Büyükşehir Belediyesi ile anlık iletişim kurabiliyor, anketlere katılarak görüşlerini paylaşabiliyor, şehirleriyle ilgili gelişmeleri 7/24 takip edebiliyor ve paylaşımda bulunabiliyor. Kullanıcı eğer isterse tıpkı diğer sosyal ağlarda olduğu gibi kendine özel bir profil ekranı oluşturabiliyor. Hatta uygulamanın gruplar özelliğiyle ilgi alanlarına özel gruplara katılabiliyor ve yeni gruplar oluşturabiliyor. Türkiye'nin ilk interaktif akıllı belediyecilik uygulaması Benim Şehrim ile Gaziantep daha da iyi olmayı hedefliyor. Çünkü Gaziantep en iyisini hak ediyor.